Filistin'in e, toprak sattığı iddiaları da var. Böyle bir durum var mı?
Şimdi şöyle, bin dokuz yüz on sekiz, on yedi on sekiz buradan Osmanlıların çekildiği tarihtir. Burada otuz yıllık bir İngiliz protektorası, mandası yani himaye rejimi başladı. İngilizler zamanında İngilizler buraya Avrupa'dan Yahudi göçünü kabul ettiler. O zamana kadar Osmanlılar e, Siyonizmin kurulmasıyla yani bir Yahudi devletin kurulacağını anladıkları için normal bir refleksle, yani topraklarını koruma refleksiyle buraya Yahudi göçünü sınırlandırdılar. Ama Osmanlıların son on yılı çok parlak değil. Jön Türk iktidarının olduğu zaman da bir kere buraya Yahudi göçü serbest bırakıldı. Yani stratejik bir hata bu. Yani Osmanlı hükümeti bunları sokmuyor. Bunlar gizlice geliyorlar gemi kameralarında. Mesela Tunus pasaportu alıyor adam. Mesela Türk Osmanlı pasaportu alamıyor, vermiyorlar.
Evet.
Ama Tunus pasaportu alıyor. Tunus o zaman Fransız işgalinde. Fakat Osmanlı hükümeti Tunus'u Fransız işgalinde tanımıyor, kendi toprağı kabul ediyor. Tunus'tan pasaportu aldığınızda Osmanlı vatandaşı sayılıyorsunuz. Geliyor Filistin'e oturuyor adam. Bu gibi e, açık noktaları bularak burada Yahudi nüfusunu arttırdılar. Ve bin dokuz yüz on sekizde İngilizler burayı işgal ettiğinde nüfusun yarısı Yahudiydi. İngiltere'nin çok meşhur prensipleri vardır. Bunlardan bir tanesi divide and rule, parçala hükmet prensibidir. Yani bulunduğu yeri cemiyeti ırk olarak, din olarak, kültür olarak parçalar, ayırır, ayırır birbirinden kesin hatlarla. Ondan sonra bunları birbirine düşürür. Zaten düşürmesine gerek yok. Bunlar bir şekilde düşerler yani. Bir çocuk kavgasından bile ufak bir işte kıvılcım çıkabilir.
Ufak bir kıvılcımdan bile. Evet.
Ondan sonra müdahale eder. Hakem olarak ben düzelteyim bu işi der. İngilizler burada bir hakimiyet kurdular. Araplarla Yahudileri karşı karşıya getirdi. Araplar gayet tabii olarak diyorlar ki siz nereden çıktınız? Burası bizim devletimiz. Biz burada kendi devletimizi kuracağız. Yahudiler dedi kusura bakmayın biz İngilizlerle anlaştık. Onlara da yardım ettik. Burası onların toprağıydı zaten. Geldik oturduk bileğimizin hakkıyla biz burada devlet kuracağız. İşte Filistin-İsrail anlaşmazlığının sebebi budur.
Evet.
Ta bin dokuz yüz on sekizde evveliyat var ama esas bin dokuz yüz on sekizde İngiliz işgaliyle başlayan ve İngilizlerin apar topar kırk yedide çekilmesiyle ortaya çıkan bir hadise. İsrail'in kuruluşunda sadece resmi devlet kuvvetleri yok. Silahlı milisler var, çok çeşitli. Bunlar icabında devlet içinde devlettir. Hatta devlet otoritesine bile takmayan kuruluşlardır. Ehud Barak falan onlardandı. Bunlar o Filistin köylerini basarak, yakarak, insanları kaçırarak veya onların içinde mühim gördükleri şahsiyetleri tesisiz hale getirerek oradaki Filistinleri, yani gönüllü olmayanları da oradan hicret etmeye mecbur etti. Ve bugün İsrail topraklarında nüfus yarıdan fazlayken yüzde yirmi beşe düştü. Demek ki yarısı orada yaşayan Filistinlerin göçtüler. Nereye? Ekserisi Lübnan'a göçtü.